Dostlar, seyredin, bu planşetimiz bir terabaytlık on altı gigabayt RAM'lık Pad on sekiz planşetimiz satıldı. Nesip bolsa Türkiye'den ejesi oğluna podarka edip P U B G oynamak için. Bunu eltip podarka edeceğiz dostlar. Şu an Mustafa'nın gelmeyine garaştık. Mektepten geldi. Hazır kovşoriyaz. Mustafa yaxşımısan?
No, yaxshi.
Maman işi planşetini verdi. Bu P U B G oynasan ekansan, doğru mu?
No.
P U B G oynasan ekan, malades. P U B G'dan oynamalı. Lekin P U B G'dan bir sport. Sport boyunca oynamalı, köprək oynamalı P U B G'de. Köp adam bilmeydi şunu. Sportluğunu. Bizim Türkmenistan'ımızda az P U B G ösüp turibdi, asta yavaş. Ee, yaxşı oynab zat etib, sport uğrunda görüp, e, pul işlese de bo'ladi.
No.
Şu zatlarni köp adam bilmeydi. Şunu aytib o'tayım, men ham e, xalqimizga ham aytib o'tay. P U B G o'ynab bir ikki mat ishlab bo'ladi. Türkmenistanda yarışlar bo'ladi, zatlar bo'ladi. Shulardan qatnashib, e, netib bilasizlar. И buna mamang yubordi. Nasip etsin, yaxshi kunlara ulan. Yaxshimi?
Yaxshi, rahmat.
Ruchkasi, переходники, mishkasi, ruchkasi ham bor, ko'rdingmi?
Onda ucu var.
Qanday bu mamana bir sog' bo'lsin aytsang o'zing bir.
Mama, baba, ko'p ko'p rahmat ikkingizga ham. Sizlarni yaxshi ko'raman. Podarkalaringiz uchun rahmat.
Hazrati P U B G o'ynaysan-da. Nasip etsin. Hazrati P U B G o'yna. Birinchi masalani al, ya'ni turnirlarga qatnashib, yaxshimi?
Yaxshi, rahmat.
Davay. Hammaga sog' bo'ling.